Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Bankası'nda borsa hesabına para aktarma işlemi nasıl yapılır? Borsa hesabıma nasıl para gönderebilirim? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle Ziraat Bankası'nda mobil hesabınıza giriş yapın. Yani Ziraat Bankası'nın mobil uygulamasına giriş yapın. Sol üst köşedeki menüye tıklayarak menüyü açtıktan sonra menüde yer alan Ziraat yatırım sekmesinde Ziraat borsa hesabına para yatıra tıklayarak banka vadesi hesabınızdan Ziraat borsa hesabınıza para aktarımı yapabilirsiniz. Bu adımları takip ediyorsunuz. Benzer işlem internet bankacılığında da gerçekleşebilir ve dilediğiniz gibi borsa hesabınıza, yani yatırım hesabınıza Ziraat Bankası'ndaki vadesi hesabınızdan para aktarımı gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.